Bir varmış, bir yokmuş. Uzak diyarlarda güneşin her sabah sihirli bir ışıkla uyandığı neşeli bir çiftlik varmış. Bu çiftlikte yaşayan hayvanlar sıradan değil, adeta masallardan fırlamış büyülü kahramanlarmış. Çiftliğin efendisi Zeynep Nine bu dostlarını yüreğine kazımış, her birine bir isim vermiş ve onları masal arkadaşları gibi sevmiş. Günün ilk ışıklarıyla horoz Kırmızı İbik çiftliği büyülü bir ötüşle selamlamış. Ama bu sabah ötüşü farklıymış, sanki bir sır fısıldıyormuş. Kanatlarını çırparak Zeynep Nine'yi bir köşeye götürmüş. Orada gece boyu rüzgarın hediye ettiği tüyleri bir araya getirmiş, adeta bir gökkuşağı dokumuş. Derken inek Boncuk'un tatlı sesi ahırı doldurmuş. O sabah süt kovasını devirmiş, dökülen sütle yere sihirli bir göl çizmiş. Buzağı Minik bu gölde dans edercesine oynamış, çiftliğe neşe katmış. O sırada tavuk Pembe ve Sarı telaşla bir sırrı paylaşmış. Zeynep Nine'yi kümeste bekleyen bir mucize varmış. Pembenin yumurtası masmavi, sarınınki turuncuymuş. Meğer dün yedikleri yaban mersini ve havuçlar yumurtalarına bu sihirli renkleri bahşetmiş. Tam o anda keçi Zıpzıp afacan bir prens gibi çatıdan inivermiş. Zeynep Nine'yi bahçeye götürmüş. Orada çiğnediği otlarla bir keçi şekli çizmiş, adeta bir masal heykeli yaratmış. Gün ilerledikçe çiftlikteki diğer dostlar da sihirlerini sergilemiş. Kaz bembeyaz, su damlalarını yıldızlara dönüştürmüş. Domuz Pofuduk çamurdan kendine bir kral kostümü yapmış. Kedi Mırnav ise bu büyülü anları bilgece izlemiş. Güneş batarken Zeynep Nine sihirli dostlarını çevresinde toplamış. Her biri bu çiftliğe bir renk, bir masal katmış. Neşeli çiftlik kahkahalar ve dostlukla dolup taşmış. O günden sonra her sabah yeni bir büyülü masalla uyanmış ve böylece neşeli çiftlikin sihri sonsuza dek sürmüş.